Beşinci sorumuz böyle hafif verili, yani çok bir grafiği yok ama hafif bir veri, hafif bir ortalama alınması, hafif böyle yüzde alınması gibi böyle genel bir hesap sorusu. Beşinci sorumuz, hemen okuyoruz öncelikle. İnternet üzerinden yemek satışı yapılan bir sitede sipariş veren kullanıcılar restoranları servis hızı, sunum ve lezzet kriterlerine göre birden ona kadar puan vermektedirler. Verilen bu puanlara göre restoranların aldığı puanlar internet sitesinde yayınlanmaktadır. Nasıl yemek sepetinde ya da herhangi bir yemek sitesinde biz puan veriyorsak aynı sistem. Sitede yayınlanan restoranın puanı, servis hızına verilen puanların ortalamasının yüzde otuzu, sunuma verilen puanların ortalamasının yüzde yirmi beşi ve lezzete verilen puanların ortalamasının yüzde kırk beşi alınıp toplanarak hesaplanmaktadır. Aşağıda bu sitedeki bir restoranın puanı ve servis hızı ile sunum kriterlerine ait ortalama puanlar verilmiştir. Buna göre restoranın lezzetine veren puan, lezzetine verilen puanların ortalaması kaçtır? Bize restoranın puanını vermiş. Restoranın puanını hesaplamak için gereken üç tane öğenin bir tanesi bilinmiyor. Biz bunu kullanarak, bu üçünü kullanarak bunu bulacağız. Önce bildiklerimizi yazıyoruz her zamanki gibi. Restoranın puanı puan eşittir servis hızına verilen puanların ortalamasının yüzde otuzu, servisin yüzde otuzu artı sunuma verilen puanların ortalamasının yüzde yirmi beşi, sunumun yüzde yirmi beşi artı lezzete verilen puanların ortalamasının yüzde kırk beşi. Lezzet yüzde kırk beş, şöyle kenardan yazdım. Siz şey yap, anlarsınız onu. Ee, buna göre bizim restoran puanını biliyoruz. Restoranımızın puanı kaçmış? Restoran puanımız dokuzmuş. Bu demek oluyor ki dokuz eşittir servisin yüzde otuzu. Öncelikle servisin yüzde otuzunu hesaplıyoruz. Normalde sekiz virgül yedi ama daha kolay bir şekilde hesaplamak için siz buna seksen yedi bölü on diyebilirsiniz. Öyle derseniz daha iyi olur. yüzde otuzu. yüzde otuzunu bulmak için çarpı otuz bölü yüz yapıyoruz. Birincisi zaten bu bunun sıfırı üst alt çapraz götürme prensibi. Üstün sıfırı altın sıfırını götürüyor. Bu da seksen yedi çarpı üç iki yüz altmış bir bölü altları da çarpıyoruz. yüze eşittir. Yani iki virgül altmış birdir. dokuz eşittir iki virgül altmış bir artı sunumun yüzde yirmi beşi. dokuzmuş sunum. yüzde yirmi beş aynı zamanda bir bölü dörde eşittir. dokuzun bir bölü dördü dokuz bölü dörtten iki virgül yirmi beştir. iki virgül altmış bir artı iki virgül yirmi beştir. Artı lezzetin yüzde kırk beşi. Biz lezzetin kaç puan olduğunu bilmediğimiz için normal üçüncü elemanı bulma olayı.
iki virgül altmış bir ile iki virgül yirmi beşi topluyoruz. Aynı virgüllerin aynı yere gelmesine dikkat edin. altı, sekiz, dört virgül de buraya koyduk. Sonra da dokuzdan çıkartıyoruz ki buranın olması gereken değeri bulalım. dokuzu da tabii böyle dersek üç olarak çıkartamıyoruz. Yani şöyle iki tane yanına sıfırını koyuyoruz. dört seksen altıyı çıkartıyoruz. Bu on, dört zaten. Burada dokuz kaldı. bir, burada sekiz kaldı. dört virgül de koyduk. Lezzetin yüzde kırk beşi, lezzetin yerinde olması gereken sayı dört virgül on dörtmüş. Bir şeyin yüzde kırk beşi dört virgül on dört ise yüzde yüzü kaçtır? Yine doğru orantı kullanıyorum. dört virgül on dört çarpı yüz bölü kırk beş eşittir x. X de lezzetin ortalaması. Zaten virgül yüz çarpılınca virgül gidiyor. dört yüz on dört bölü kırk beş oluyor. dört yüz on dört bölü kırk beş de dokuz virgül ikiye eşit. Yani lezzetin ortalama puanı dokuz virgül ikiye eşitmiş. B şıkkı doğru cevap. Tekrardan merhaba arkadaşlar. Arada bir hapşırık krizi yaşadım. Geri geldim. Altıncı sorumuz bir üçgen sorusu. Üçgen sorularında, yani genel olarak geometri sorularında ben her zaman çizmeyi tercih ediyorum. Böylece çok daha rahat bir şekilde görebiliyorum ortada olanı. Okuyoruz. Aşağıda A B C üçgeninde, pardon, e, kenar ortaylar üçgen içerisindeki G noktasında kesişmektedir. G noktası burası. Kenar ortaylar üçgende bir kenarın orta noktasını karşı köşeye birleştiren doğru parçasıdır. Yani bu köşeden çıkar, karşı kenarı ortadan tam olarak ikiye böler. Ve bunlar bir noktada kesişir. Esnemeyen üç tane özdeş mavi ip üçgenin kenarlarına çakışık olacak şekilde, yani tam üstünde yerleştirildiğinde oluşan görüntü yukarıdaki gibi oluyor. Burada üç tane özdeş mavi ip demesinin sebebi bizim bunları ölçü e, birimleri gibi kullanacak olmamız. Buna göre aşağıdaki ifadelerden hangisi doğrudur? Şıkları tek tek deneyeceğim ki böylece siz de daha iyi bir şekilde anlayabilirsiniz. Artık hangisine denk gelirse. Bazen D'den başlarsın cevap A çıkar, bazen A'dan başlarsın cevap D çıkar. Artık hangisine denk gelirse. Öncelikle şunu bilmeniz gerekiyor. Bu kenarların eşit olup olmadıklarını bilmiyoruz. Ama aynı uzunluktaki parçaların kapladığı yere göre kenarın büyük ya da küçük olduğunu belirleyebiliriz. Mesela ben bir parmağımı bunun kenarına koysam burada daha az yer kaplar. Çünkü burası uzun kenardır. Ama bu kenara koysam aynı parmağı daha çok yer kaplar. Çünkü burası kısa kenardır. Aynı oradaki mantık gibi uzun olan Daha çok, e, en uzun olan daha çok yer kapladığı için bu kenar diğerlerinden daha kısa bir kenardır. Ama bu kenarda çok daha az bir yer kapladığı için aynı şekilde, yani hepsi x bunların, hepsinin uzunluğu x. Ama x burada neredeyse yarısından fazla yer kaplamış ama burada yarısına kadar bile gelememiş. Demek ki bu kenar diğerlerinden çok daha uzun. Onun için şöyle yazabilirim. B C kenarı büyüktür. Sonra bu var. Büyüklük sıralamasına göre küçükten büyüğe doğru yazıyoruz. C A kenarından, o da büyüktür A B kenarından. Çünkü A B kenarında bu neredeyse, e, hatta neredeyse değil direkt olarak yarısını aşmış. Bu demek ki kısa bir kenar. O yüzden şıklara bakıyoruz. B C büyüktür A B büyüktür A C. Hayır, burada yazdığımız gibi öyle değil. Tam olarak bu şekilde. O yüzden A'yı eliyoruz. Açı konusuna gelirsek. A açısı büyüktür. Yani şuradaki açı büyüktür B açısı. O da büyüktür C açısı demiş. Bunun doğru olduğunu kontrol ediyoruz şimdi. Şöyle bir olay vardır ki en büyük kenarın karşısındaki açı her zaman en büyük açıdır. Yani en büyük kenarımız bizim burada yazdığımız gibi B C kenarıydı. B C kenarının karşısındaki açı ne? A kenarı. Oraya bakan açı A. Bu demek ki A en büyük açı. En küçük kenarımız da burası. Buraya bakan açı ne? C açısı. Bu demek ki C de en küçük açı. Bu ileride de çok işinize yarar. Zaten her yerde öğretiliyor. Bu demek oluyor ki en büyük kenara bakan açı A olduğu için en büyük açı A açısı. Sonra orta, orta uzunluktaki kenara bakan B açısı. En küçük olan da en küçük kenara bakan C açısıdır. Cevap B'dir. Burada bir eğim sorusu var. Aynı zamanda üçgen sorusu. Aynı zamanda hipotenüsün kullanılabileceği bir soru. Gerçekten bu soruda her şey var. Bu da yine diğerlerine göre birazcık daha zor bir soru ama yapabileceğinize inanıyorum. Ben de biraz zorlandım. Hep beraber yapalım. Yedinci sorumuz. Şuraya da hemen yediyi yazalım karışmasın. Öncelikle eğimi açıklamış. Eğim dikey uzunluğu yatay uzunluğa oranıdır. Yani e, bu şu şekilde dikey olan yerin C bölü A, C bölü A küçük olan yatay olan yer A olduğu için eğimdir. Aynı zamanda hipotenüsü vermiş. E, C kare artı A kare eşittir B kare. Zaten özel üçgenler falan hepimiz bunları biliyoruz. Şekildeki A ve B tepelerinin en yüksek noktalarının yerden yüksekliği sırayla bin yüz doksan bir ve beş yüz doksan bir metredir. Öncelikle yazıyorum. En yüksek noktalarının yerden yüksekliği sırayla yüz doksan birdir. E, pardon bin yüz doksan birdir ve beş yüz doksan birdir. Bu demek ki şöyle bir çizgi çekiyorum. En yüksek noktaları burası olduğu için. Burası bin yüz doksan birdir. Biraz birleşik yazıyorum, kusura bakmayın. E, burası da beş yüz doksan birdir.
Bunu yazdık, okuyalım. Tepelerin en yüksek noktalarına zemine dik olacak şekilde, bu da çok önemli, dik olduğunu bilmemiz çok önemli. Özdeş birer tane direk dikilmiş ve bu direkler en üst noktalarından bir kablo yardımıyla elektrik direği gibi birbirine bağlanmıştır. Kış aylarında hava sıcaklığının düşmesiyle kablo gerilmiş ve uzunluğu bir nokta dokuzu kadar azalmıştır. Bu zaten fen dersinde gördüğümüz bir konu. Aşağıdaki gibi gergin hale gelen kablonun eğimi yüzde yetmiş beş olmuştur. yüzde yetmiş beş, önce bunu yazalım. yüzde yetmiş beş aynı zamanda üç bölü dörde eşittir. Buna göre bu kablonun gerilmeden önceki uzunluğu kaç metredir? Bizim bunun için öncelikle gerilmiş halinin uzunluğunu bulmamız gerekiyor. Gerilmiş halinin uzunluğunu da nasıl buluruz? Şu şekilde. Öncelikle eğiminin kaç olduğunu biliyoruz. yüzde yetmiş beşmiş. Eğimi yüzde yetmiş beş olduğu için ben bunu üç bölü dört olarak yazdım. Şu şekilde bunları bir adet üçgen yapıyorum. Benim öncelikle şu kenarı bulmam lazım. Yerden en yüksek noktaları bin yüz doksan bir ve beş yüz doksan birmiş. bin yüz doksan birden beş yüz doksan bir çıkardık. Kaç, kaç kalır? altı yüz kalır. Bu demek ki burası altı yüzmüş. Şimdi burada eğim şey, işin içine giriyor. Eğer dikey uzunluğu yatay uzunluğuna oranı eğimse, bu demek oluyor ki yüzde yetmiş beş üç bölü dört ise dikey uzunluğum üç x'tir. Tam olarak kaç olduğunu bilmediğim için. Yatay uzunluğum da dört x'tir. Ben üç x'i dikey yere yazıyorum. üç x burasıdır. Burası da dört x'tir. Bizim özel üçgenlerimiz vardı. İşte dik olduğunu bilmemiz burada işe, işin içine giriyor. üç, dört, beş üçgeni. Burası üç x, burası dört x, burası da beş x olur. Eğer üç x'imiz bizim altı yüz ise, üç x eşittir altı yüz ise, x altı yüz bölü üçten iki yüz olur. Bu demek ki beş x de x iki yüzden bindir. Bu telin gergin uzunluğu bin demektir bu. Ama burada diyor ki kış aylarında hava sıcaklığının düşmesiyle birlikte kablo gerilmiş ve uzunluğu bir bölü dokuzu kadar azalmıştır. Bir şeyin uzunluğu bir bölü dokuzu kadar azalırsa sekiz bölü dokuzu kalır. Tam hali dokuz bölü dokuzdur. Mantık olarak bir bölü dokuzu azalır. dokuz bölü dokuz eksi bir bölü dokuzdan sekiz bölü dokuzu kalır. Bu gergin halidir. sekiz bölü dokuzu burada bulduğumuz gibi bin ise dokuz bölü dokuzu yani gerilmeden önceki tam hali kaçtır? Şöyle yapıyoruz. sekiz parça bin ise dokuz parça kaçtır? Doğru orantıdan bin çarpı dokuz Bölü sekiz eşittir x. X'e gerilmeden önceki uzunluk. E, bini sekize bölüyoruz. yüz yirmi beş. yüz yirmi beş çarpı dokuz yapıyoruz. Bu da bin yüz yirmi beşe eşittir. D şıkkı doğru cevap. sekizinci sorumuzda bir eşitsizlik sorusu. Öncelikle soruyu okuyoruz. Yeni yapılan ve toplam hacmi sekiz milyon metreküp olan bir gölette su biriktirilmeye başlamıştır. Biriktir-, biriken su miktarı kontrol odasındaki şekilde gösterilen şuradaki eş bölmeli göstergeden takip edilmektedir. Eş bölmeli olması çok önemli. Bunu unutmayın. Bu gölette yılbaşına kadar bir nokta iki milyon metreküp su birikmiştir. Yılbaşından dört ay sonra şekildeki göstergenin oku turuncu bölgeyi gösterdiğine göre yılbaşından dört ay sonra turuncu bölgeyi gösteriyormuş. Bir ayda gölette biriken ortalama su miktarını milyon metreküp cinsinden gösteren eşitsizlik aşağıdakilerden hangisidir? Bunun için benim bu boş ve dolu olduğunu gösteren eş bölmeli göstergeden sekiz milyon metreküpün hangisinin neresine geldiğini bilmek. Çünkü eş bölmeliymiş ve en fazla sekiz milyon birikebiliyormuş. Çünkü toplam hacmi sekiz milyon zaten. Benim toplam hacmi sekiz milyon ise bu beş bölmenin her birine kaç milyon geldiğini bulmam gerekiyor. sekiz bölü beş yapıyorum. Çünkü beş tane bölme var. Toplam sekiz milyon. sekiz bölü beş her birine bir virgül altı milyon metreküp su düşüyor. Her birine. Biriken su miktarı kontrol odasındaki şekilde gösterilen eş bölmeli göstergeden takip edilmektedir. Bu gölette yılbaşına kadar bir nokta iki milyon metreküp su birikmiştir. Yılbaşından dört ay sonra şekilde göstergenin oku turuncu bölgeyi gösterir. Şimdi şöyle ki her bölümde bir virgül altı milyon su varsa buraya kadar bir virgül altıdır. Burada tam iki katı olur. üç virgül iki olur. Burada dört virgül sekiz olur. Burada altı virgül dört olur. Ve en sonda burada şu şekilde şuraya yazayım bunu da. sekiz virgül sıfır yazmıyorum. Direkt sekiz milyon metreküp su olur. Şimdi bu zaten yılbaşına kadar bir nokta iki milyon metreküp su birikmiş. Şimdi diğer bilgilerden hareketle yapmaya başlıyorum. Diyor ki dört ay sonra şekildeki göstergenin ucu turuncu bölgeyi gösteriyormuş. Turuncu bölgeyi göstermesi için ya kırmızının sonrasına, yani tam şuraya denk gelecek ya da tam buraya, hani yani o ikisinin arasında olacak. Burada eşitsizlik kullanıyorum. Kırmızının sonu üç virgül iki idi. Bu aradaki sayı üç virgül ikiden büyük olacak x ve turuncunun sonu dört virgül sekizden küçük veya eşit olacak. Çünkü bu üç virgül iki kırmızının alanına giriyor ama dört virgül sekiz turuncunun alanına giriyor. Şimdi burada bir bilgi daha vermiş bize. Ama bu gölette zaten yılbaşına kadar bir nokta iki milyon metreküp su birikmiş. Bu şu ana kadar biriken toplam su. Ben bu yılbaşından sonraki dört ayı bulmak istediğim için yılbaşına kadar biriken bir nokta iki milyon metreküp suyu çıkartıyorum. İki taraftan birden çıkartıyorum. üç virgül ikiden bir milyon, bir nokta iki milyon çıkartırsak iki kalır. Yine tekrar x'i yazıyorum. Yine eşittir işaretimi koyuyorum. dört virgül sekizden de bir virgül ikiyi çıkartırsam da üç virgül altı metreküp su kalır. Ama bu dört ay sonra diyor. Ama bu dört ay sonrasını söylüyor. Eğer dört ayda bu kadar biriktiyse bir ayda kaç birikir? iki bölü dörtten sıfır virgül beş x. Yine eşittir koyuyorum. üç virgül altı bölü dörtten sıfır virgül dokuzdur. Şu denklem bize bir ayda gölette biriken su miktarını verir. Cevap Denizli'dir. Sıradaki sorumuz bir üçgen sorusu. Ama aynı zamanda bir cebirsel ifade, bir eşitleme sorusu. Okuyoruz. Cetvel üretimi yapılırken çeşitli sebeplerden dolayı cetveller hatalı olarak üretilebilmekte ve bu cetveller aynı uzunluğu farklı değerlerde gösterebilmektedir. Aşağıda hatalı üretilen eş bölmelerden oluşan yirmi santimlik mavi ve yeşil renkli cetvellerle doğru üretilen kırmızı renkli cetvel gösterilmiştir. Yani şuna, şurayı mavi diyelim. Şurayı yeşil diyelim. Bu da kırmızı. Onu da K diye gösteriyorum. Bu doğru, bu ikisi yanlış. Yukarıda verilen cetvelleri kullanarak bir üçgenin kenar uzunluklarını ölçen Doğan, çeşitli yeşil renkli cetvelle A B kenarının, mavi renkli cetvelle ise B C kenarının uzunluğunu aşağıdaki gibi ölçüyor. Öncelikle üçgenimizi çizelim hemen. Şu şekilde bir üçgen. A, B ve C kenarları. Burayı yeşille ölçüyor, burayı maviyle ölçüyor, burayı ölçmüyor. Buna göre A C kenarının, buranın, kırmızı renkli cetvele göre santimetre cinsinden en küçük tam sayı değeri aşağıdakilerden hangisidir? Bizim öncelikle bunların ölçülerini eşitlememiz gerekiyor. Çünkü burayı yeşile, burayı maviyle ölçmüş. Tam olarak sayı değerlerini bilmiyoruz. En uzunları mavi olduğu için ve diğerlerinin, yani kırmızı cetvelin ve yeşil cetvelin mavinin üzerinde bir değeri olduğu için hepsini maviye eşitleyeceğim. Bunu nasıl yapıyorum? Yeşil cetvelin yirmisi mavinin on altısına, kırmızı cetvelin, yani doğru olan cetvelin yirmisi de mavinin on sekizine denk geliyormuş. Maviye, burası tam olarak mavinin uzunluğu olduğu için yirmi x diyorum.
Yeşil mavinin on altısına geldiği için yeşile on altı x diyorum. Kırmızı da mavinin on sekizine geldiği için kırmızının uzunluğunu on sekiz x diyorum toplam uzunluğuna. Burası da zaten yeşilin tam uzunluğu olduğu için burası da on altı x. Bundan sonra ben üçgenlerde e, kırm-, şey, e, kenar çizme kuralını kullanıyorum. Bunları da hesapladıktan sonra ben üçgenlerde kenar çizme kuralını kullanıyorum. Bir kenarın çizilmesi için üçgende en az iki kenarın farkı olacaktır. En fazla da iki kenarın toplamı olacaktır. Demek oluyor ki bunların yanına tabii x'lerini koymayı unutmayın. Çünkü bu tam olarak bir sayı değil. Sadece x verdik. Demek oluyor ki A C kenarı en küçük dört x olabilir. Buraya da en küçük tam sayı değerini sorduğu için dört x'i yazıyorum. Ondan sonra eğer e, on sekiz x, çünkü ben kırmızıya on sekiz x demiştim yirmi santime, doğru yirmi santime. on sekiz x yirmi santime eşitse dört x kaç santime eşittir? Gördüğünüz gibi L G S sorularının yüzde doksan dokuzunda zaten doğru orantıyı kullanıyorsunuz. yirmi çarpı dört x yapıyorum. yirmi çarpı dört x bölü on sekiz x. Bu demek oluyor ki yirmi çarpı dört x eşittir seksen x'tir. seksen üç bölü on sekiz x, zaten x'ler birbirini götürür. Cevabımız seksen bölü on sekizdir. seksen bölü on sekiz, seksen bölü on sekiz dört virgül dört üzeri ama devirlidir. Böyle bir sayıya eşittir. Ama en küçük tam sayı değeri dediği için cevabımız dört olamıyor. Bundan sonraki yani dört küçüktür dört üzeri dört devirli ve beş arasındadır. Ben normalde dört diyebilirdim ama bu tam olarak dörde denk gelmediği için en küçük tam sayı değeri dediği için de bunu söyleyemeyeceğimden dolayı bir sonraki tam sayıya bakıyorum ve cevap beş oluyor. D şıkkı cevap beş. Bu sonu, soru yine bir eğim sorusu, aynı zamanda da üçgen sorusu. Okuyoruz. Zehra öğretmen tasarladığı bir etkinlikte birim kareli zemin üzerinde, birim kare her köşesi bir birim, her kenarı bir birim pardon, kareli zemin üzerinde yukarıda gösterildiği gibi bir dikdörtgen çizmiş ve bu dikdörtgenin uzun kenarları üzerinde köşelerinden itibaren birer birim aralıklarla noktalar işaretlemiştir. Bu etkinlikte Zehra öğretmen öğrencilerinden dikdörtgen üzerinde işaretli noktaların ikisinden geçen ve bu dikdörtgeni iki eş çokgensel bölgeye ayıran bir doğru çizmelerini istemektedir. Yani şu şekilde veya bu şekilde ve ya, ya da bu şekilde herhangi bir şekilde çizebiliriz. Buna göre çizilen doğrunun eğimi aşağıdakilerden hangisi olamaz? Ben buraya kendi ölçülerime göre çizdim. Şimdi öncelikle e, bütün şıkları deneyeceğiz. Çünkü birini denersiniz yok gibi gözükür. Sonra bir anda görürsünüz. Hepsini denemekte fayda var. Öncelikle bu sefer D'den başlayacağım.
Eğim ve A, A'ya doğru gideriz. Eğim e, iki olabilir mi? Bakıyorum. Eğimin iki olması için mesela burada dört birimimiz var. dört bölü iki yaparsam, yani dikey uzunluğu burası dörttü. Burası da altı. Çünkü bir, iki, üç, dört, beş, altı. Dikey uzunluğu yatay uzunluğunun oranını iki yapmam gerekiyor. Eğer dikey uzunluğum dört ise ben yatay uzunluğu iki yaparsam şöyle, yani şöyle bir üçgen çizersem burası dört, burası iki olur. dört bölü ikiden eğimimi iki yapabilirim. O yüzden D şıkkı doğrudur. C şıkkına geliyorum. dört bölü üç. Bakıyorum. dört bölü üç yapabilir miyim? Bu kenarım dörttür. Bu kenarımı üç yaparım. bir, iki, üç. Şöyle bir çizgi çekerim. Burası da üç olur. dört bölü üçten eğimim zaten dört bölü üç olur. C şıkkı doğrudur. Eğimimi bir yapabilir miyim? Nasıl yaparım? Eğimimi bir yapmak için üst alt tarafın kesirin aynı olması gerekiyor. Burası dört ise bir, iki, üç, dört. Burayı da dört yaparım. Burası da dört olur. dört buradan, dört buradan. Şu şekilde bir çizgi çekerim. Burası dört, burası da dört olduğu için dört bölü dörtten eğimim bir olur. O yüzden B şıkkı da doğrudur. Son olarak A şıkkına geliyorum. Yanlış olan şık büyük ihtimalle bu. iki üzeri üç. Şimdi iki üzeri üç yapamam. Çünkü onun için dikey uzunluğu iki ayarlamam gerekir. Burayı iki alırım. Burayı da üç almam gerekir. bir, iki, üç şurasıydı. Şöyle çekme. Şöyle. Şöyle bir üçgen yapmam gerekir. Şu içinde doldurayım, iyice görün. Ama ben böyle bir üçgen yaptığım zaman zaten bunun burada bitmesini garanti edemem. Çünkü ben böyle bir çizgi çektiğim zaman bu çizgi aynı zamanda buraya da denk gelir. Çünkü doğrular biliyorsunuz ışın değildir, durmazlar. Ya da doğru parçası değildir. Işınlar durmuyor pardon. Doğru parçası değildir. E, bu şekilde koyduğunuz zaman durmaz. O yüzden bu aynı zamanda böyle bir üçgen yaratır. Ve bu bir, iki, üç, dört, beşten dört bölü üç eğimli bir üçgen olur. O yüzden ben A şıkkı iki bölü üç eğimli bir üçgen çizemem. A şıkkı yanlıştır. Cevap A. Sorularımız bu kadardı arkadaşlar. Ben kendim çözebildiğim ve anlatabildiğim en iyi şekilde size anlatmaya çalıştım. Başka konulardan sorular çözmemi isterseniz yorumlara yazabilirsiniz. Eğer yorumlarda bir sıkıntı olursa olup olmayacağını maalesef bilemiyorum. YouTube yorumları kapatabiliyor. Instagram adresimden şurada gördüğünüz gibi bana yazabilirsiniz. İstediğiniz bir soru fikri olursa yine yorumlara açıksa veya değilse Instagram'dan bana yazabilirsiniz. yüzde doksan mesajlarınıza beş dakika içerisinde geri dönüyorum. Umarım bir sonraki videomu da beklersiniz. Beraber, hep beraber soru çözeriz. Artık L G S'ye çalışırız. Zaten son yirmi günümüz kaldı. O zaman hoşça kalın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.